Günal İnşaat daire 5. Girince karşısı oda. Oda. Banyo, tuvalet. Mutfak, salon. 1 inç boru, 30 santim yükseliş, 20 santim dönüş, 40 santim içeri giriyor. 30 santim dönüş, 10 santim yükseliş, 120 santim dönüyor. 250 santim devam ediyor. Buradan mutfağa giriyor. 30 santim giriş, 40 santim dönüş. Mutfağa girdikten sonra yine 1 inç devam ediyor. Burada T var, 320 santim. Burası. Burada T'den sonra ocak inişi yarım parmağa düşüyor. 3 bölü 4 inç devam ediyor. 1 metre. 180 santim 3 bölü 4 inç devam ediyor. Burada bir 30 santim dönüyor. 40 santim dışarı çıkıyor. 40 santim yükseliş. Yaklaşık 3 metre devam ediyor. Burada kombi inişi.